Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube kanalı açtım. Size bir mod göstereceğim bu Minecraft'ta. Böyle yeni dünya oluştura gidiyorsunuz. Sonra öne çıkan içerik üreticilerine giriyorsunuz. Sonra buradaki böyle bir şey var. Buradaki bunu almanız için yani e, altı yüz altmış T P'ye ihtiyacınız var. Yani elmasa ihtiyacınız var. Ben bunu nasıl aldım diye sormayın. Böyle pa- para verdim de aldım. Ve parama değdi yani. Buraya giriyorsunuz. Buradaki bu Crafting Molder House'a giriyorsunuz. Bu arada house ne demek diye sormayın. İngilizce ev demek. Buna giriyorsunuz böyle. Buradan şeyleri ayarlıyorsunuz. Hmm. Buradaki şeyleri ayarladıktan sonra oluştura tıklıyorsunuz. Yine de oluştur diyorsunuz. Sonra yükleniyor. Burada böyle ne yazıyor diye sormayın. Burada oyunun bir şeylerini anlatıyor. Yani demir golemler sizin için savaşacak falan filan anlatıyor. Burada böyle bir şey çıkıyor elinize. Bunu böyle bilmeyenler diye böyle şöyle açabilirsiniz. Build house diyorsunuz. Back diyorsunuz. Bu elinizdeki ne diye sormayın. Böyle boş alana gidin. Sonra bunu böyle koyun. R ikiye basın. Sonra Build House'a girin. Buradan içi kendisi otomatikman yapsın derseniz şuna girin. Çarpıya basıyorsunuz. Sonra Build diyorsunuz. Geriye çekiliyorsunuz. Böyle ev geliyor. Bunun farklı çeşitleri de var böyle burada. Mesela ben şunu seçeyim. Bu evlerle de e, köy yapabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle şunun içi açık olsun. Geldi. Böyle ev, böyle havuzu var. Burada yatak odası var. Yine yatak odası. Burada balkon var. Böyle burası aşağı kat gözüküyor. Burada eşyaları koydu. Bunlardan kendinize bir köy bile yapabilirsiniz yani.
Bu ne? Aa, buradaki takasçıymış. Bunu ilk defa gördüm bu modda. Böyle kendinize köy de yapabilirsiniz. Ben dağın üstünde yapacağım köyümü. Burayı yapacağım mesela. Hmm, şunu, şunu kullanayım. Aha geldi. Oy, çok iyiymiş. Burada koltuk var. Burada bir şey yok. Burada yemek yeme masası var. Koltuk yine. Buradan böyle üst kata çıkıyorsunuz. Burada yatak odası. Diğer yerde ne var acaba? Bakalım şöyle. Diğer yerde de yatak odası var. Şimdi ben bir tane daha ev ekleyeceğim. Onu da buraya ekleyeceğim. Evler çok büyük olduğu için aralarını açıyorum. Çünkü çok büyük. Çünkü çok büyük oluyor. Ee, şimdi şöyle koyalım. Şunu şöyle sağ, sağ tıklayalım. Build house. Şey tamam. Şimdi geliyor. İnşallah şuraya geçmez. Gelmez. Heh, tamam. Tam ayarladığımız gibi. Bunu şuradaki yaptığımız aynısı. Bir tane de şunun aynısı yani. Kestim. Ee, oo, bu da güzelmiş. Burada televizyon var. Burada şömine galiba. Burada oturma alanı var. Burası neresi? Bakalım. Burası yemek yeme yeri.
Tamam. Hmm. Tamam, şimdi şuraya bir tane daha mı koysam? Buraya bir tane daha koyayım hatta. Şöyle. Ne koyayım buraya? Şunu koyayım. Oo, çok güzel. Burada bahçe de var. Arka tarafta burada da bahçe var. Diğer tarafta bir şeyler yok. Burası üst kat, balkon, yatak odası. Şimdi buraya yol çekelim, hatta şunları kıralım. Hayır, burayı kırdım. Bu değilmiş. Sanki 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 sanki. Hangisiydi bu? Hangisiydi? Terakota mıydı ya? Tam emin olamadım. Terakota'ya bakalım da bu terakota olamaz. Bir bakalım. O terakotaymış işte. Tamam, buraya yol çekelim. Böyle benim yaptığım gibi köy de yapabilirsiniz. Ben daha fazla yapacaktım ama çok videoyu uzatmayayım diye burada bitiriyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.